Sen bu göklere ait değilsin. Elim ulaşsa, açsam kafesini uçup gitsen nereye kadar? Bilsem ki gideceksin, gerçek özgürlüğüne kavuşacaksın, bıraktırırım seni. Ama gidemezsin ki. Ben çaresiz, sen çaresiz. Arkadaşlık edeceğiz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Aslan oğlum benim. Şş, sen her gün biraz daha yakışıklı oluyorsun ya. Şş, şş, aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Canımın içi. Oy.
Şöyle bırakayım.
Sağ ol. Umut'un kontrol muayenesi ne zamandı?
Haftaya.
Beraber gideriz.
Tamam. Tahsin, ben evden çıkmaya karar verdim.
Sen bilirsin. Başka bir yer bakıyor musun? İstersen ben de yardımcı olurum.
Yok. Tamamen kapatıp buraya yerleşeceğim. Babamların bana ihtiyacı var.
Bu evle ilgili de sorun var ama. Hani o kadın Ceyda hastanede annenin canını sıkmış.
Evet. Evimiz şimdi de Ceyda Hanım'ın hedefi oldu. Burada kalıp kalmayacağımız belli değil. Sokakta kalacak halimiz de yok. Tabii çıkarılırsak bir yer bulacağız. Babam bu haldeyken bir de iki küçük çocukla rahat edebileceğimiz bir yer bulmak çok zor olacak ama... şartlarımızı zorlamaktan başka çaremiz yok. Bütün bu olanlardan sonra ailemi yalnız bırakamam artık. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.
Anladım.
Allah'ın cezası. Reziller. Yuva yıkıcılar. Aa. Ay donduracaklar adamı. Ali Rıza. Sen mi çıkardın adamı bu soğukta?
Fikret Hanım hava alsın dedi.
Olur mu canım bu havada?
Sıkı giydirdik, sardık da.
Aa, bu ne?
Yeni arkadaşım.
Muhabbet kusu.
Görüyorum. Nereden geldi?
Tahsin Bey getirdi.
Ay Allah'ım, bir kuşumuz eksikti yani.
Ali Rıza Bey konuşma pratiği yapsın diye getirmiş.
Biz dururken kuşla mı konuşacakmış? Hiç işimiz yok. Bir de kuşun pisliğiyle uğraşacağız.
Tahsin Bey içeride.
Ah. Gel Ali Rıza, alalım seni içeri.
İşitip öyle hastalık çıkarma başıma. Çekemeyeceğim.
Sana çektirdiğim her şey için özür dilerim Hayriye Hanım.
Bırakın siz, ben götürürüm.
Dur dur, çekemiyorsun sen.
Zor günler geçiriyoruz yine. Bu sefer çok zor. Ama böyle devam etmeyecek tabii. Zamanla düzelecek. Eski düzenimize geri döneceğiz. Yani öyle olmasını ümit.
Fikret. Ha, hoş geldin Tahsin.
Hoş bulduk.
Kızım, üşümüş baban. Hadi yardım et de içeri alalım.
E ben alırım. Tut.
Zorlayamıyorum ben kendimi. Belim ağrıyor. Hadi çocuğum, sana zahmet.
Heh, merhaba. Nasıl? Durumunda bir değişiklik var mı?
Maalesef.
Doktoruyla görüşebilir miyim?
Doktor bey ameliyatta. Salonda bekleyin isterseniz. Çıkınca haber veririz size.
Ben büronuza gelemeyeceğimi söyledim. Burada buluşacaktık. Ne yapayım duruşmadan yeni çıktıysanız canım? Bu da iş değil mi? Hayır, bekleyemem. Ben çıkıyorum şimdi. Müşterimle randevum var. Tamam. Tamam ama o paranın peşini bırakmayın. Polisin el koymaya hakkı var mı? Ya durumun açıklığa kavuşması zaman alırsa? Ben mağdur edilmiş oluyorum. Tamam, anladım. Onu anladım. Ama Oğuz ölünce o para benim olacak. Karısıyım. Bana vermeleri lazım. Tamam, konuşacağız yine. Hala ne dolaşıyorsun buralarda?
Sen zavallı bir insansın.
Haline bak, öyle konuş.